Merhaba arkadaşlar, bu güzel Bursa sabahından hepinize günaydınlar, sevgiler, selamlar efendim. Bugün nöbet çıkışıyım. Burası benim çalıştığım hastanenin bahçesi. Yani nöbet çıkışı olduğum için rahat rahat gezebilirim. Size de gezdirmek istiyorum. Aman Allah'ım, bir yerlerden Zeki Müren sesi geliyor. Hangi şarkısıydı bu? Buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları Bu karlı havada sıcacık bir çay ne iyi gidiyor arkadaşlar. Şimdi size başka manzaralar da göstermeye başlıyorum. Sabahın ilk ışıklarıyla Bursa muhteşem. Ama tabii ağaçlardan ve kardan pek görünmüyor şu anda. Hava zaten çok puslu ve karlı. Evet. Karda düşmemek için zaten aşırı bir dikkat gerekiyor. Evet arkadaşlar, karın altında şuralar çok güzel görünüyor. Ağaçlar sanki gelin olmuşlar. Eski karları hatırlattı bana. Bu kar yağışı gerçekten çok güzel geldi. Eskiden yağan karları hatırlattı bana. Burası da hastanenin bahçesi arkadaşlar.
Çok muhteşem ama değil mi? Biraz da dikkatli yürümem gerekiyor tabii bu arada. Burada değişik bitki örtüleri de var. Kekikler vardı burada. Bir sürü kekik vardı. Mis gibi kokuyordu yanından geçerken ama karla örtülmüşler. Artık çıkışa geldik sayılır. Değişik değişik ağaççıklar var, küçük defneler. Hep üstünde isimleri yazıyor zaten. Böğürtlen, gleboru. Ay o kadar güzel kar yağıyor ki. Bahçede daha güzel ya. Vallahi bu bahçeye ben aşık oldum zaten. Gerçekten çok güzel ortamı, ağaçlar. Tabii soğuk da o biçim. Burası eskiden askeri hastaneymiş arkadaşlar. Sonradan Sağlık Bakanlığı'na devredilince Fizik Tedavi Hastanesi olmuş. Ben de buraya tayin olan şanslı hemşirelerden birisiyim. Çocuk parkımız bile var burada. <laughs> Harika yerler. Baksanıza ağaçlar göke uzanıyor. Yani gökyüzüne değecek neredeyse. Daha göstereceğim yerler var size. Bakın buradaki hünnap ağacı. Tabii üzerinde meyve kalmadı. Yaza inşallah daha çok olacak. Şimdi insan ayaklarımızın altında.
Zeki Müren de tam denk geldi. Biraz üşüdüm arkadaşlar ama sizinle de paylaşmak istedim. Sizin de görmenizi istedim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.